Gaziantep Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ömer Küsbeoğlu, esnafın sorunlarına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Gaziantep Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'ne bağlı oda başkanlarının da katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda esnafın sorunları masaya yatırıldı. Toplantıda açıklamalarda bulunan Gaziantep Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ömer Küsbeoğlu, salgının esnafın ekonomisini olumsuz etkilediğini kaydetti.
Bir yılımızı dolduran Covid on dokuz koronavirüs hastalığımız pandemi kurulu süresince gerçekten e, ülkemiz, bütün dünya bir sıkıntı içine girdi, sıkıntı altında. Ama bundan en başarılı, en e, dikkatli olan, en e, kurallara dünya çapında, Avrupa içerisinde e, ülkemiz Türkiye olmuştur. Biz bir yıldan beri e, bu pandemi e, esnasında Covid on dokuz has-, e, koronavirüs hastalığının salgının gelmesiyle en fazla etkilenen, en fazla mağdur olan kesim esnaf kesimidir. Türkiye genelinde ve Gaziantep'te. Biz bunların zaman zaman mağdur olmaması için ilgili bakanlıklarımıza girişimlerimizi yaptık. Vergilerimizin ödeyemeyeceğimizi ve bu, o güne kadar da ödeyemediğimiz vergi, S S K primlerimiz, Bağkur primlerimiz vardı. Bunların, e, ötelenmesi ve yapılandırmasını istemiştik. Tabii yıl sonuna doğru bu yapılandırma gerçekleşti. Tabii bu esneklik uygulamasında bizler, e, sabah saat on kapanmasına, e, ona kadar açılmayan iş yerlerimizin daha çok mağdur olduğunu dile getirmiştik. Bugün itibariyle, e, akşam saat ondan itibaren onlar da kısmen, e, giderildi. Malum biliyorsunuz size de gelen genelgelerde genelde e, cumartesi, pazar, e, biz cumartesini özellikle istemiştik. Çünkü cumartesi esnafımızın para sirkülasyon, e, günüdür. İş yaptırırlar, iş alışveriş yaparlar. Ama cumartesi pazarda yasaklarımızdan kalktı ama sabah, e, akşam yirmi bir, sabah beş, e, kısıtlaması devam ediyor. Artık bu kurallara da uymak zorundayız.